Evet, Rotterdam'da Kral Günü'nde ikinci el pazarı var Rotterdam merkezde. Herkes ikinci el ürünlerini satıyor. Oradaki ürünlerden biraz göstereyim size. Millet evindeki satmak istediği ürünleri getiriyor. Burada belediyeden izin alıp tezgah açıyor. Herkes kendine göre fiyat biçiyor. Bu ürünleri satıyor. Evet, çocuk oyuncaklarını satıyor. Hepsi iki buçuk euro. Seç al. Bu kısım beş euro. Aile albümü var burada. Evet, aile albümü. Evet, burada böyle eski ürünler de var. Ne diyeyim?
Yani şu şeyler bak çok meşhur. Şu turuncu tekerli var ya.
Evet, o da
Dönüyor.
evet, güzel ürünler var burada çocuklar için. E, çocuklar burada kendisine eşyalar bul- buluyorlar. Oyuncaklar buluyor çocuklar kendisine. Meydanın tamamı bu şekilde. Hepsini mi çekiyor? Şeydeyken Bazen böyle bedava ürün bırakıp da gidiyorlar. Bunlardan işinize yarayan şeyler varsa bunları da alabiliyorsunuz. Burada işe yarayan yaramayan. Evet, Kral Günü'nde farklı farklı yerlerde böyle etkinlikler kuruluyor. Burada ikinci el pazarının yanında bir de eğlencevari bir, bir sirk gibi bir şey yapmışlar. Millet önünde kuyruk oluşturmuş. Şuradan eee, ikinci el eee, pazarında neler var? İnsanlar neler satıyorlar kendi ürünlerinden? Onlara bakabiliriz. Manzara da bu şekilde. Bakın hemen böyle, burası zaten Rotte Nehri zannedersem, onun kenarında. Evet, insanlar bakın eşyalarını. Burada uyguna ayakkabılar bulunabilir. Bazıları çapulcu gibi, yani böyle işinize yaramaz şeyler de denk gelebilir ama bazen güzel şeyler de denk gelebilir. Ucuza bir euroya, iki euroya çok e, pahalı olabilecek ürünleri, işinize yarayabilecek ürünleri bulabiliyorsunuz. Şansınız artık ne arıyorsanız. Şu tarafta da eşyalar var. İnsanlar eşya seçiyor. Evet, şuraya bakabiliriz şöyle. Eşya bakıyor insan. Bakın burada mesela şöyle bir klavye var. Hoeveel kost? Ya buna mesela elli euro diyor. Bu mesela alınabilir elli euro. Şu var mesela. E, ayakkabı içi için. Ayakkabı, spor ayakkabısının içine koyabilecek. Sorsanız ucuza denk geliyor olabilir. Bunu alacağım. E, bir deneyeceğim şunu. Evet, şunu da e, elli kuruşa aldım. Spor ayakkabının içine altılık elli sent diyeyim yani. Şunu da elli sente aldım. Bazen çok uygun fiyatlar verebiliyorlar. Akü var burada. Fiyatlar çok değişken. Bazen olmadık fiyata verebiliyor. Olmadık çok ucuz on kuruşa, yirmi kuruşa falan verebiliyor yani. Evet, şu pateni mesela iki euroya veriyor. Gayet uygun. Yani düzgün çalışır bir paten iki euro. Gerçekten de fiyatı uygun yani. Evet, böyle süs eşyaları, çocuklar için oyuncaklar. Millet böyle elindeki elektronik eşyaları elden çıkartıyor. Millet çıldırmış, burada boş yer yok. İleri doğru bakalım. Evet, millet çıldırmış, burada boş yer yok yani. Evet, burada elektrik süpürgesi, ondan sonra beş artı bir müzik sisteminin veya dört artı bir onun parçaları. İşinize yaramayacak şeyler çıkabilir bakın buradan.
Ne bileyim, kullanılmış mikrodalga fırın, ütü, e, Bluetooth müzik kutusu, küçük elektrik süpürgesi. Bunlardan herhangi biri işinize yarayabilir ve uygun fiyata alabilirsiniz. Çocukların oynaması şöyle güzel ev var. Çocuklar buna malzemeleri koyup oynuyorlar. Şu şekilde. İçini dayayıp döşüyorlar. Burada ıvır zıvır bir sürü malzeme var. Yani içinden ufak bir şey işinize yarayabilir. Bakın burada bir sürü kablo, kıyafet, kahve makinesi, sonra eski tarz kare on beş inç monitör, bir sürü adaptör çeşitleri. Şöyle bir ürün denk geldi. Bunun içine ışık var. Şuradan yakıyorsunuz bunu. Bunun içerisinde şuralarda diğer taraftan bakalım, yakalım. Gözüküyorsa bakın şuralarda ışık var, yanıyor. Yani camın kenarına nereye asarsanız saçma gibi gelebilir ama işte bedava. İşine yarayan varsa alır. Buraya bir sürü bardak bırakmışlar. Hepsi bedava. Yani isteyen gidip alıyor. Aa, Coca-Cola şeklinde bardak var mesela. Bakın bunlara bırakmışlar bedava. Mesela şu bardak alınabilir. Coca-Cola şeklindeki bardaklar. Şunlar takım gibi duruyor hepsi. Bir firmanın ürünü ama içinde güzel.
Abi düşme kırılmaz abi. Şunu tutsana abi.
Evet, şunu da alalım şöyle bu tarafa koyalım.
Abi yavaş.
Evet, polisler de güvenliği bisikletle sağlıyorlar. Bisiklette devreye atıyorlar polisler de. Bakalım. Evet, polislerimize bakalım. Evet. Hoppa, bisiklete devreye atıyorlar. Şimdi Kral Günü'nde şöyle çılgınlıklar da yapıyor Hollandalılar. Böyle bir kafenin etrafına toplaşıp içiyorlar, eğleniyorlar sürekli. İşte insanların halleri bu şekilde. İçip içip konuşup eğleniyorlar. Kendine göre güzel vakit geçiriyorlar. Burası şöyle bir cadde. Evet, hepsi çılgın. Kendi arkadaş grupları var burada, eğleniyorlar. Evet, ortalık çok karışık gibi gözüküyor. Bir de içince biraz kafalar gidiyor herhalde ama çılgınca eğleniyorlar. Evet, normal yüz elli euroluk yeni bir bot. Güzel, sağlam. Ucu falan sağlam. yirmi beş euroya satıyorlar. yüz elli euro internette. Evet, şöyle dışarıda ilginç bir tuvalet var. Açık tuvalet. Burada insanlar bol bira içtikleri için tuvaletini yapıyorlar. Açıkta, sadece küçük tuvaletler için.